Ben bir şey soracağım.
Şimdi şu anlamda, şu anlamda fedakarlık.
Burada fedakarlığı kim yapıyor efendim?
Yetki ile sorumluluk aynı. Şöyle bir şey yapmayacağız biz. Onu demeye çalışıyorum ben burada. Cumhurbaşkanı seçip bütünüyle onu kamuoyunun karşısında muhatap kılıp kendimiz kenara çekilmeyeceğiz. Yetki sahibi olduğunuzda sorumluluk sahibi de olursunuz. Hesabı da birlikte verirsiniz. Cumhurbaş seçtiğimiz Cumhurbaşkanı hiçbir zaman yalnız bir tek adam durumuna düşürmeyeceğiz. Bu onun taahhüdüdür aynı zamanda, sadece şey değil.
Tamam. Yetkiyi veren millet ama sonuçta değil mi?
Tabii tabii, ondan hiç şüphe yok.
Fedakarlığı burada böyle bir pozisyonda doğru anlamak için soruyorum. Fedakarlığı mesela oyları göre, nispeten anketlere göre daha yüksek olan Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti mi yapıyor olacak?
Çok yanlış bir karşılaştırma. Şimdi anlatacağım.
Buyurun. Buyurun.
Fedakarlığı hepimiz yapıyoruz.
Yani şöyle, şu eleştiri var çünkü çok açık biçimde.
Tamam.
E, diyelim işte oyları daha düşük olan, oran söylemiyorum, oranlar tamam. Tartışılır. Da çok daha düşük olan partilerle oyu çok daha yüksek olan, kaç katı olan parti aynı eşit yetkiye, lideri eşit yetkiye sahip olacak gibi bir anlayış.
Şimdi zaten zaten beni şaşırtan, hemen oraya cevap vereyim.
Bu sivil vesayet ya da sivil darbe gibi değerlendirildi.
Tabii tabii. Hayır değil, değil. Şöyle, o sivil darbe diyen iktidar yanlısı, ona ayrıca geleceğim de bir de muhalefetten açık söyleyeyim. Muhalefette olduğunu ve bu tek akıl, tek adam zihniyetinin gitmesi gerektiğini söyleyenler de aslında kafalarında Cumhurbaşkanı kim veya ne olduğu sorusundan bağımsız olarak Cumhurbaşkanı'nın danışmasını, Cumhurbaşkanı'nın kendi yardımcılarıyla birlikte bir karar alma süreci içinde olmalarını bile vesayet gibi görüyor. Buradaki yanlışlık şurada, şu, şu anlamda. Mehmet Akif Bey, bu sistemi biz beğenmiyoruz ama bu sistem yüzde elli artı bir ile Erdoğan son seçimde yüzde elli dört nokta, yüzde elli iki nokta dört aldı. E, oradan o ona oy verenlerden belli bir toplum kesimi bizim adayımıza oy vermesi için altı siyasi parti çıkacak ve kampanya yapacak. Fedakarlıktan kastım bu. Biz her birimiz şöyle düşünün o şeylerde. Bir kere ben tabii küçük parti falan gibi bir tabiri kabul etmiyorum.
Böyle bir cümle kurmadım.
Siz kurmadınız da bazılarında böyle bir algı operasyonu yapıyordu. Ya biz yeni partiyiz. Gücümüz ortaya çıkar zamanla. Ama düşün ki biz her birimiz aday olsak altılı masada, herhangi bir ismin yüzde elli artı biri yakalaması mümkün mü? Velev ki böyle olsun oy oranları. Yani anketlerde sorulan Erdoğan mı şu şahıs mı dediğinizde yüzde elli geçiliyor. Ama bütün adaylar tek başına, mesela fedakarlığı nerede yapıyoruz biz? Benim partimde beni genel baş, Cumhurbaşkanı adayı görmek ister. Kazanma şansımdan bağımsız olarak partinin genel başkanıyım. Hiç ağzımdan duydunuz mu? Çünkü anlaşmak, uzlaşmak zorundayız. Sayın Akşener'i de kendi partisi genel başkan görmek ister. Sayın Babacan'ı da, Sayın Karamollaoğlu'nu da, Sayın Gültekin Uysal'ı da. İktidar olmak içindir genel, baş, genel başkanlık. Bugün de iktidar olmanın yolu Cumhurbaşkanı olmak.
Biz bu masayı kurarken kendi ada, doğal adaylıklarımızdan feragat ederek masaya geldik. Peki yarın bakın iki sebeple bu şey önemlidir. Bu yetki. İmza meselesi anayasal olarak çözülecek çok yolu var orada. Hiç anayasanın dışına çıkmayız. Ayrıca bize anayasayı hatırlatanların
Ama hukukçular da çok benzeri bir eleştiri yaptılar.
yok. Bizim de anayasa hukuk, Türkiye'nin en iyi anayasa hukukçusu bizdedir Serap Yazıcı Hoca.
Serap Hoca'yı tanıyorum.
Aldığım hiç, benden anayasa dışı hiç kimse bir şey görmedi. Bugünkü iktidarın hani anayasaya dikkat çekiyorlar ama kendileri kendi anayasadan geçerli olduğu, yani kendi referanduma sundukları e, Anayasa Mahkemesi'ni kapatalım diyen Bahçeli'dir.
Efendim bir şey söyleyeceğim.
Anayasa tanımam diyen Erdoğan'dır.
Onları konuşalım.
Şimdi şeye döneceğim.
Şu somutlaştırdığımızda ben dün Rezan'la konuştum mesela. Rezan Epözdemir hukukçu. Dedim ki ya bu olabilir mi? Anayasa olarak mümkün mü? Değil dedi. Çünkü yani eşit olarak imza yetkisi falan böyle bir şey söz konusu olamaz. Sizin açıklamanız üzerine.
Şöyle olacak, şöyle olacak, şöyle olacak.
Hukuken sadece. Buyurun.
Şimdi şöyle olacak. Onu zaten otuz Ocak'ta açıkladığımızda çok net göreceksiniz. Bizim aramızda bir mutabakat metni bu. Cumhurbaşkanı'nın bu mutabakat...
İstişare mekanizması mı bu?
Tabii tabii tabii. Bunu kastettiğim bakan, ben başbakanlık yaptım. Bakan olarak bulundum. Eskiden Bakanlar Kurulu'nda Bakanlar Kurulu kararının çıkması için bütün bakanlar imza atması, sonunda baş, bir tane bakan imza atsa, başbakan imza atsa geçer, geçerli olmaz.
Zaten.
Bu başbakan üzerinde vesayet anlamına mı geliyor? Hayır. Diyeceksiniz ki o tek parti hükümetiydi. Türkiye'de üç parti hükümeti de kuruldu. Dört partili hükümet de kuruldu. Bu her konuda başbakanı istişareye zorlayan bir şey. Bugün ise bizim Cumhurbaşkanı adayımızdan beklediğimiz şu. Aramızdaki mutabakat bu diyeceğiz. Birlikte konuşacağız. Tabii ki onun imzasıyla çıkacak. Anayasa aykırı bir şekilde bizim biz bir uygulama yapmayacağız. Ama o şunu bilecek.
Bu istişare mekanizması o zaman.
Tabii hayır, istişare değil. Biz Cumhurbaşkanı yardımcısıyız. Elimizi taşın altına koymuşuz. Sıradan bir istişare değil bu.
Ama yetkiniz yok.
Karar alma süreçlerinde bugünkü e, bakanların yetkisinin ötesinde bir yetkimiz olacağı aşikar. Karar, burada bir de psikolojik etki. Nihayet hepimiz bu meselenin içindeyiz. Mehmet Akif Bey, bakın iki, bu sözlerimin iki ana hedefi var. Birincisi seçimi kazanmak. Eğer bu altı siyasi parti, dün Sayın İlhan Kesici çok güzel izah etti yine bu ekranlarda. Biz eğer çıkıp kitlelerin önüne bizim Cumhurbaşkanı adayımız bu şahıstır ve biz arkasındayız diyeceksek partiler olarak ve oy isteyeceksek, o kitlelerin bizim etkimizi görmesi lazım. Bugün AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin geçmişte Erdoğan'a oy vermiş olan kitleleri göstereceğimiz bir adaya kendilerinin benimsemediği bir partiden olacaksa olabilir. Cumhuriyet Halk Partisi olabilir ve İYİ Parti vermesi için kendilerinden kendilerini temsil ettiğini düşündüğü toplumsal kesimlerin de orada etki, yetki sahibi olmalarını görmeleri seçimi kazandırır. Yani biz çıkarak kitle
O Cumhurbaşkanına vesayet gibi değerlendirildi ve öyle açıklandı ya.
asla, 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 asla.
Şöyle diyelim Sayın Kılıçdaroğlu aday ve Cumhurbaşkanı seçilecek diyelim. Siz de destek veriyorsunuz. Ve Sayın Kılıçdaroğlu Sizin alanınız olduğu için söylüyorum bunu. Suriye'ye tezkere ya da Libya'ya tezkere ile ilgili ben tezkereyi onaylamıyorum, istemiyorum diye bir karar verecek. Verdi. Şimdi eşit imza yetkisi dediğinizde şöyle oylama mı yapacaksınız? Yani şeyin e, Hazreti Osman'ın seçimine gidildiği gibi Abdurrahman bin Avf <laughs> meselesinde altı kişi üçü ona üçü ona verirse ne olacak hatta şurada.
Bakın.
Ya nasıl, e, nasıl bir eşitlik?
Nasıl olacak? Şöyle olacak. Şöyle olacak bakın.
Güçlü Cumhurbaşkanı olacaksa
Yok şöyle değil, şöyle bir eşitlik. Bakın bir yıldır biz çok önemli metinler ürettik. Her toplantı öncesinde bu toplan bu masanın çökeceği iddiasına buldu Sayın Cumhurbaşkanı değil mi? Çöktü çöküyor, çöktü çöküyor. Niye çökmedi? Oturduk, konuştuk ve uzlaştık. Kolay değil bu uzlaşılar. Dediğiniz mesele eminim.
bu hususta uzlaştınız mı söylediğiniz meselede? Ya şu cümlelerinizin hepsini şu an tekrar ediyorsunuz ve bu...
Şimdi ama içini doldurarak tekrar ediyorum.
Tabii tabii anlıyorum efendim.
Tek başına aldığınızda yanlış anlaşılmalara se- sebebiyet veriyor. Ola ki benim de vakit darlığı dolayısıyla yeterince izah edemediğim durumlar olmuştur. Yani o anlamda kimseyi suçlamak için söylemiyorum. Nihayet bir televizyon programında şunu, şunu net söyleyeceğim, net söyleyeyim.
Yok, ama teknik olarak bunu böyle yapacağız.
otuz Ocak'ta bunu açıkladığımızda herkesin kalbine su serpilecek. Bizzat içinde bulunduğum süreçte ve bütün bak, genel başkanların onayıyla otuz Ocak'ta hazırlanacak olan geçiş süreci yol haritasını gördüğünüzde zihinlerden bu sorular gidecek.
Ben şöyle bir soru soruyorum seçmen olarak efendim.
Şimdi yalnız şu bir önceki şey önemli.
Buyurun. Özür dilerim, buyurun.
İki konuda benim bu bunu söyleme sebebim, yarın isim üzerine konuşacağız.
Kusura bakmayın.
Ben de içinden çıktığım ve kendisinde kendisinde bir anlamda bizi bir soru olarak alanda karşılaştığımız insanlara şunu demek durumundayım. Ben oradaysam söz hakkım olacak. Aynı şeyi Sayın Kılıçdaroğlu demek durumunda. Çünkü ona da AK Parti'den gelen isimlerle niye yan yanasınız sorusu geliyor. Bize de niye Cumhuriyet Halk Partisi ile yan yanasınız sorusu geliyor. Sayın Akşener'e sorular gelecek. Sayın Babacan'a gelecek, Sayın Karamollaoğlu'na. Bizim o kitleleri ikna edebilmemiz için merak etmeyin. Biz bir Cumhurbaşkanı seçeceğiz. Dirayetli, Türkiye'yi temsil edecek kudretli bir Cumhurbaşkanı. Ama onu yalnız bırakmayacağız. Biz onun yanında, onunla birlikte yönetim sürecinin içinde olacağız dememiz gerekiyor. Bu sıradan rastgele bir danışmanın ötesinde bir yönet, onun için Cumhurbaşkanı yardımcılığını uzun tartışmalardan sonra yapmaya noktasında bir mutabakata doğru geldik. İkincisi daha önemlisi ne biliyor musunuz? Hükümet kurulduktan sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nın güçlü bir hükümeti yönetebilmesi, yani bu zor süreçlerde kararlar alabilmesi için hepimizin yanında olduğunu, olduğunu görmesi halkın, meclis aritmetiği açısından da o Cumhurbaşkanı rahatlatır. Yani mecliste bizim şeyimiz, gücümüz ne olursa olsun, mecliste, mecliste Cumhurbaşkanı arkasında çok güçlü altı partinin de inşallah bizlerin de grubu olur. Grubu bu Cumhurbaşkanı arkasında diye onu desteklemek Den daha büyük bir yetki Cumhurbaşkanı'na verilmez. Tek başına bir Cumhurbaşkanı mecliste çoğunluğa sahip değilse istediği anayasanın bu yetkilerini kullandığı her yetki mecliste baltalanır. Biz böylece o Cumhurbaşkanı arkasında duracağız. O Cumhurbaşkanı'nın üstünde değiliz. Dün bir yayında buradaydı zannediyorum izlerken hayret ettim. Cumhurbaşkanlığı konseyi olacakmış yukarıda. Altında Cumhurbaşkanı olacakmış. Ya böyle bir mimari Allah aşkına bizim gibi akil insanlardan çıkar mı? Olacak şey şu: önde Cumhurbaşkanı olacak, arkada altı tane genel başkan ya da beş tane genel başkan olacak. Ve diyeceğiz ki Cumhurbaşkanımız,
Biz eşitiz ama sen bizim üzerimizde kavvamsın gibi bir şey yani.
hayır, Cumhurbaşkanı devleti temsil ederek hepimizin üzerinde olacak. Ama bilecek ki halk beş ya da altı genel başkan onunla birlikte omuz omuza yetkiyi paylaştığı gibi sorumluluğu da paylaşıyor. Onu yalnız bırakmıyor. Bu Cumhurbaşkanı zayıflatan değil, güçlendiren bir şeydir. Şöyle olsa, bakın bir senaryoda ben size söyleyeyim.
Şöyle anlayabilir miyim şunu? O zaman alacağınız oyun, özür dilerim.
Evet.
Alacağınız oyun hiçbir önemi yok. Altılı masa seçildiğinde, şu anlamda söylüyorum bunu. Yani liderlerin pozisyonları net biçimde belli. Doğru anlıyorsam. Yanlış anlıyorsam düzeltin.
Tabii. Şimdi oy oranları.
Yani bir parti yüzde bir de alsa, yüzde on beş de alsa, yüzde otuz da alsa bu partinin genel başkanı her halükarda yüzde otuz alan partinin genel başkanıyla aynı statüde olacak.
Şimdi bu oradaki öyle, öyle değil.
Bu doğru mu?
Bakın şu anki tabloya bakarak konuşuyoruz. İki tedbir var orada. Bir, bizim açıklamamızı beş Ocak'ta dikkatli okuyanlar fark etmiştir. Biz bunları hep düşünerek adım atıyoruz. Milletimiz müsterih olsun. Bu masayı hem iyi işleyecek hem bu ülkeyi pürüzsüz yönetecek. Bugünkü vesayet yönetiminden daha etkin bir şekilde. Ne var orada bir cümle biliyor musunuz? Belki fark etmediniz, fark etmeyenler oldu. Dedik ki Cumhurbaşkanı adaylığı süreciyle milletvekili adaylıkları birlikte değerlendirilecek.